Aynen.
Spor ve sağ koleksiyonu açıp duracak mıyım ben?
Aynen aynen.
Yıldızla.
Oradan
Şimdi o zaman her öne girdiğimde bir yıldız mı veriyor bana?
5 yıldız birden alanlar da var da o sanırım 5 tane Battle Pass alınca oluyor galiba.
Ha.
Max 5 tane mi alınıyor?
Galiba, bilmiyorum, ben oynamadım daha hiç.
O ne Mert?
Bak,
Galeri kasası falan gelmiş. Oo, vapur geldi, güzel ha.
Videoda adam birinin Blue Gem Deagle'ına bakıyor, kendisi açıyor, ona da Gold Gem çıkıyor.
Benim amı.
Ekran versene. Şey, link.
Baksana şey Deagle'ı. Masmavi.
Tamam hadi girelim bu arada ben. Aa dur, attım 100 dolar. <laughs>
Ya benim bıçağım satılsa da alsam ya.
Ama Mehmet abiye solgun ne güzel, ananı sikeyim.
Güzel evet.
Oğlum çok hoşuma Oo Falcon.
Değil mi? AK'ye falan da güzel şeyler geldi.
Ekrandaki çıkmadı dediğin skin Emir.
Glock 18 çok iyi amına koyayım.
O ekrandaki şu an skin çıkmadı dedin ya, Gold Gem o da.
Abi Gold Gem, Gold.
Gold Gem bu nasıl gold? Sarı yok amına koyayım.
Oğlum Glock gördün mü Hobbit?
Gold değil lan, Silver Gem oluyor bu.
Emir.
Olabilir, bunda Silver da
Gel ekranıma.
Sınırsız alınıyor.
Silver,
Alalım mı 5 tane Eray?
Ben aldım, açacağım.
5 tane.
Gem var.
Ha gel. 5 tane alınıyor max zaten.
Aa, hadi bakalım.
5 tanesi kaç paraya geliyor? Ya yine para gitti ya.
İlk anahtardan.
Abi gelse var ya ananı sikeyim.
Ne yazmışlar Emir'in chat'e? 5 tane alabiliyorum biletleri maksimum. Bitirince tekrar satın alabiliyorsun.
Başlıyorum.
Ne bu sınırsız Battle Pass getirmişler.
Hadi lan. Ay
ananın amına koyayım ya.
Eray bak yukarıda bak, kazanan kredi kaç tane var orada? 3 6 9 10.
Onların hepsini tamamlayınca mı?
10 kere 5. Eray 250 kredi alabiliyorsun total 5 taneden.
Bitince bir daha alabiliyor musun işte?
Tamam dur ben bir tane daha alayım.
Abi ne kadar kötü geldi.
Düzenli oynayıp kasman gerekiyor amına.
Evet.
Oynarız abi, ne yapalım, oynarız ya.
Gifter'ım sen atmışsındır.
Takip edenin annesi 1000 yıl yaşasın. Aynen öyle abi.
Canım. M4 A1 SP çıkarsam Eray kıskanır mı?
Büyük. Aynen öyle mesela. Büyük kafa yer.
Allah'ım ne olur hadi ya.
Falcon bak bende de şey var salonu bak.
Bir kere şu Eray'ı kıskandırayım ya.
Vay vay, yakışır kardeşim ya.
Ha, ama ben M9 istiyorum ya.
Zıplayamadım amına koyayım.
Harbi mi diyorsun?
Şaka şaka.
Ha. <laughs>
Ama.
Salon yayını mı? Salon yayını özlediniz mi?
B gibi ama.
Aa, yok.
Baranda.
Yine geldi tryhardlar amına koyayım ya.
Öyle oğlum, herkes win için oynuyor şu an. XP kasılıyor
Bir dakika sanırım B duydum. B B B B B B B.
Döndüm.
Hepsi mi?
Döndüm ben de.
Ananı sikeyim ben çok iyiyim ya.
Atladılar mı?
Atladı. Biri şeyde şurada. Eray solda, Eray solda, Eray solda. Ananı avradını sikeyim çok iyiyim ya.
Ben daha iyiyim.
Bravo.
İyisiniz.
One tap şurada geçerken unuttum ikisini.
Ekibin tamamı varken yapmadın salon oyunu.
Kanka her round böyle oynasanıza ya.
Çok kalabalık. Yani kafa sikiliyor kalabalık be.
Abi salon yayını yapalım yapmasına da.
Yapsaydık hiç sarmaz.
Zaten yaptığımız olayların hepsini konuştuğumuz olayların hepsini konuşuyoruz zaten.
Yok, Ensar.
Yani ekstradan yapacak işin bir şey yok ki yani.
Ama content üretmemiz
Evet, yapmak için yapmayalım yani. Gerek yok.
Düşüneyim ben bir şeyler. Kaç kişilik düşüneyim?
Ya düşün kaç kişilik olduğunu, sonra karar veririz ya.
Tamam.
Cidden mekana gidince bile kafamı sikiliyordu, bölünüyorduk böyle.
Ben kaçtım amına koyayım.
Top mid yok. Top mid yok.
Kanka B'de de hiç ses yok ki. A mı bekliyorlar acaba? A.
Mid'in bekliyorlar A mı?
Lower var galiba. Düz kapışıyor biriyle.
Bir adet lower vardı da. Top mid'e baksana Falcon.
Bir tane A arkası var.
Top mid bende. B'ye dönebilirler. Smoke atayım mı? O
Onunu sikeyim, korktum burada, A'da korktum. Lower.
Palas var abi bir tane.
Tam bir tane palas.
Palas. Bombaladım onu. Kobe. Ben gidiyorum onu alırım.
Flash at. Ah! Tam flash aldım benim var ya.
Deagle alsanıza bir tane ya.
Nerede? Aa, alamadım ya.
Anıl'ın yazdığı şeye bak amına koyayım. Alright.
Deagle atın bana bak.
Param var.
At at. Hop. Hadi bakalım.
Falco Deagle var mı sende?
Abi resim var
yok ya.
Okey salla salla. Ben onu satıp onu alacaktım.
Mid'den bir tane one tap geliyor. Haydi bakalım.
Oo, top mid çıktılar. La kon var. Kon önü var.
Buraya gelmeyecekler.
Kanka bunlar ne yapıyor ya? Bomba burada.
Bir can o bit helal. Aleykümselam canım.
Bomba nerede?
Bilmiyorum ki Ensar.
Palas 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 eleman palas.
Ay! Atladı.
Evet, öldü o bomba ya.
Side'da side'da.
Öldü öldü.
Go, aldım AK.
Görevleri yapmaya çalış. Görev ne var ki? Nerede gözüküyor görevler?
Oh, benim de almam lazım ya.
Orada gözüküyordur şu ekranda, şu ekranda.
84 ne ananı
Battle pass.
Görev yok. Görev yok oğlum, sadece XP ile galiba. O yüzden zaten az önceki taktiği yapıyor millet. Evet, evleneceğim Dızcı'yla mı? Oo Hazal. Hayırlı uğurlu olsun.
Hızlıca evleniyor mu lan?
Aynı mami.
Allah büyük. Okulu bitsin.
Güzel mi Minik?
Ha?
Ya Hazal kaptırıyorsunuz bayrakları. Sonra benden istiyorsunuz.
Oğlum görev yok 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 görev yok yavrum.
Peki Battle Pass değer mi sizce?
Yani uğraşacaksan
Oğlum 2 2 2 rampa.
Benim takımda bir tane bile olmayacak.
Yolculukta full uyudum ya. 4 saat uyudum, eve geldim 10 saat uyudum bile üstüne.
Falcon bomba attım.
Kapa çeneni.
Eray koçum İstanbul'da.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Helal düzcü.
çok iyi.
Baş.
Helal Falcon.
Oo.
Çok iyi.
Kanka ben adam görmüyorum ha.
Ben de öyle grenade atıyorum sağa sola.
En kötü maçımız bu olsun mu?
Olsun olsun.
İnşallah hep böyle olur abi.
CS oynamayı özledim de mouse tutmayı unuttum ben ya.
Bir hıyarda bağlasınlar da görürsün.
Benim de aynı.
Mouse garip bir cisim gibi geliyor şu an bana. Aa, anahtarlık takmış bak, uğurluk.
Bana da amına.
Hobbit.
Kim?
Tatlı durmuş ha. Çok seviyordum da. Çok da kötü değil.
Ha yok hiç olmaz.
Bu ne lan? Yok be.
Ama çok sallanıyor.
Çok yarrak gibi duruyor ama.
<chuckles> Ben de sana anahtarlık almışım bak, o daha güzel.
<laughs> Onu verdin mi?
<chuckles> Onu order inşallah sokmaz bir yerine.
Mit var mit.
Smoke geldi bir de.
Smoke buraya bir sen attın değil mi kız?
Ben attım kanka ya.
Hobbit rampa, Hobbit rampa, rampa, rampa.
Konda var Emir abi, dikkat et.
Hobbit rampa baya yakın.
Bomba bende.
Oğlum adam mid çıkmış Falcon.
Kanka smoke'luyum ya.
Bomba bende.
Jungle'da biri jungle'da. Minik adam jungle'da bir tane.
Ya abi M4 tableti Allah kahretsin ya. Heaven.
Kanka bu elemanlar niye böyle oynuyor?
Of.
5-1 5-1 yere dağılmışlar ya.
Evet, mid var.
Eray'e böyle Erense yaptım İstanbul'da.
Rover'ın orada.
Var mı short?
Kon, Eray Kon.
Ya bak baktım baktım çıkmadı.
Ah timingini.
Baktım baktım çıkmadı.
Orada hakem olsa ölmüştü adam. Ben hasar yememiştim bile yani rezil.
Onu bir sağında.
Sağda var lan sağda.
O ne oğlum?
Ulan vurdum da diğerini duydum ha.
Öldü ki amına koyayım. Adama 99 vurmuşum lan.
Bende gözükmüyor kaç vurduğum ya.
Şey İngilizce yapman lazım.
Ha, ben bir de gidiyorum. Aleykümselam, aleykümselam. Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam.
Yok benim onu ya.
Eray FIFA girdin mi son günlerde?
Yok benim bana oldu ya.
Falcon drop.
Bana attılar ya.
Kanka ben dün gece gireyim dedim.
Küstü değil mi?
Girme kanka zaten herkes bug yapıyor amına koyayım.
Ne bug'ı?
Speed.
Hızlı koşma, speed boost bug'ı yapıyor. Normal oynayan yok oyunu bak yemin ediyorum.
O ne lan, var mı öyle bir şey?
Evet, speed boost bug'ı kullanan herkes mid'e smoke geldi bu arada.
Orospu çocuğu ya. Attı bombaya bak.
Ya o ne amına. Mid'de var daha short dikkat. Eray. Nasıl tam olarak?
Short mu?
Short'ta vardı öldü de yani.
Palas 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 geldi.
Nereye gitti oğlum mermi?
Oğlum bu ne lan? Bu ne? Bu ne ya?
Bir klip alsanız oraya.
İngilizce alırsan oyun.
Nerede? Kanka.
İnfosu yok diyecekken. Evet.
Sana gelirler ya.
Bizler B kurarlar kanka bunlar. Şimdi bak gör. Mermin
Amına koyayım bombanın gelişi gördüm.
Ananın amı! İki bomba yedim sadece ha. Hasar yemedim.
Bombanın önemi. Bekliyorlar bu arada bayağı. Hiç salmayalım.
Ben çekmeyeyim. Herkes çekemiyor.
Allah Allah.
Eko kaldı.
Tamam.
Bak bir de vurdu ya.
Bir gamı götü de attım o. Ne oldu lan kike?
çünkü TR'de sıkıntılı şu an sanırım.
Kanka.
Evet bugünkü bayağı problemli ya. Bakalım ne olacak yine.
Bu hafta arayüz değişiyor. Ondan dolayı olacak diyorlardı ama.
Aa, under da geldi. Oğlum. İki mid bir under. İki balkon.
Evet bomba orada.
Bomba konda.
Abi çok kötü kaldım. 2 mit. 3 mit.
Öf.
Bir dakika.
Amına short'ta. Geçiyor short'tan.
Nasıl moral verdim ama?
Bayağı iyiydi kanka da ben.
Yine mi kede? O şom ağzınızı açtınız ya. Üçer verdik adamlara.
Ben bir şey demedim bu sefer.
Açtın sen de açtın şom ağzını.
Senin varlığın yeter ya.
Düşünmüşsündür amına koyayım. Ulan
Aa, kafada kurdu amına koyayım.
Bir tık düşündüm bu arada, onu yalan söylemeyeyim.
Evet.
<laughs>
Fikrime katıldın ama doğru.
Midi almamız lazım. Mid oynuyorlar hep.
Bana bir tane grenade atabilir misin Falcon?
Oğlum.
Ne atayım?
Ne yapıyorsun oğlum?
Grenade, grenade, grenade. Tamam. Midi kırabilir misin Eray?
Kırayım.
Benim yanıcım var.
Abi rampa var. Ya yine bomba attı ya.
Rampa öldü bir tane de.
Bir tane mid bir can.
Çok iyi.
Ne? B'de var arkadaşlar adam AP.
Evet belki mid'e bomba atsın öldüreceğim de bomba yok. Bir can. Hop.
Kanka ya.
Bak şimdi bak short.
O gibi oynamak.
Ay benim amı.
Onu vursam bir epik olurdu da.
Onu vursa yayıncı olur muydu? Onu bir sorgulamak lazım.
Çok sıcak ya.
Ananı sikeyim çok korktum. Orospu çocuğu çok korktum. Bekliyormuş. Ah. Ay.
En kolay oyunumuz böyle olsun beyler ya.
Aynen kanka. En kolay oyunumuz böyle olsun.
Neden en kolayımız böyle olsun dostlar. Hiç sıkıntı yok.
Şam ağzını amcıklar.
Hızlıca kes sesini. Hızlıca. Hızlıca. Hızlıca.
Galiba susturucu var.
Hızlıca. Hızlıca.
Sızcı!
Headshot attım birine. Tur attım.
Hızlıca bayıldı. Var mı bir tane? Kimle kapışıyorsun?
Manyağım kanka.
Kanka.
Deliyim. Var tabi biri.
<laughs>
Ya mermiler nereye gidiyor? Vallahi kafasında ya.
<laughs>
Sızcı.
Hızlıca.
Bak cevap ver.
F1 ver. Yok vermesene, verme verme.
Hızlıca. Hızlıca. Niye konuşmuyor bu? Hızlıca.
Hızlıca kızla konuşuyor bence.
Kes sesini dedi.
Kes sesini dedi. <laughs> Evet, Discord'a gelirsem orospu çocuğuyum şekli mi?
He, tamam konuş.
Ha, tamam konuş hadi şimdi.
Alo.
He.
Efendim.
Oğlum sen hasta, ruh hastası mısın sen?
Yani muteyi açtı.
Oldu.
Tamam kızla konuştuğunu anlamadık sanki.
Ne oldu? Trip atıyorum bana.
Oğlum bilgisayar oynamak çok zor ya.
Amına koyayım kanka, bu ne yapıyor burada ya?
Arkadaşlar biz büyük yaşlanmışız ha, ben onu fark ettim. Loveş var bir tane, önüne çıkacak orada. Bomba aslan ölür, bomba aslan ölür, bomba aslan ölsün. Helal olsun. Bu çocuk adamın.
Aynen işte aradığım smoke. O gizli tarif.
Ya.
Bence buradan geliyor he.
O seni görür öyle, biraz daha geri git. Ay, o görür şu an burada.
Öyle.
Aha, arkanı görmeyecek şekilde. Duvara tam köşesine yatsın. Smoke içi düz.
Hissetmişim geliyor sana.
AP var tam arkanda.
Nice nice AP.
İyi lan, kolay oluyor ha oyun, hadi.
Hayır deme deme deme.
Bir ant aldık.
Oo ben gidince aldınız beyler.
<laughs> Sen ölünce koş tuvalete kanka, yeni totem.
Tuvaletiyle sorun yanına koştum.
Oğlum çiğ köfteci Ali Usta'nın çiğ köfte yiyen oldu mu acaba ya?
Nasıl?
Yok.
Ben daha ya İstanbul'a işte gitmedik ha oraya.
Şey mi al bakayım çocuk adam o mu?
Ha.
Ben de hiç gitmedim.
Onda bir ara bayağı kuyruk
Ona sadece böyle şey diyorlar. Bulgur falan diyorlar
He
vardı amına koyayım.
böyle.
işte o yüzden.
Bulgur. Çiğ köfte neyden yapılıyor ki?
Bulgur.
Hayır yani.
He amına.
Anla çiğ köfte diyor ki sadece bulgur. Anlasana abi işte.
Ha sen anladın.
Çiğ köfte değil sadece bulgur mu diyorlar?
Evet. Yani diğer şeylerini düzgün yapamıyormuş.
Çiğ köfte sadece bulgur.
Glock'tan tek headshot yedim, bayağı iyi.
Kanka ama bak.
Kanka bu adamlar palası yaktı neden? Ama bak neredekini yaktı?
B niye boş? Neden?
T'deki palası yaktılar kanka.
Abi bir tak konun da adam. Ve B de var.
Ya ananı avradını sikeyim ya.
Laz damarı patladı.
<laughs> Hakikaten sinirden.
<laughs>
Çiğme gitti amına koyayım.
Ananı avradını sikeyim ya.
Kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya.
Bizi biliyorlar kanka. Bomba attılar galiba.
Şive kaydı amına koyayım.
Kanka ben oğlum ben T'de
Ya bu ne oğlum? Bu ne?
Oğlum bu ne?
Kanka bir şey söyleyebilir miyim? Ben T'den dönüyordum. Bu adamlar palası niye yaktı?
Evet ben seni izliyordum.
Vurdum ya.
Neden amına koyayım?
Duydular mı seni?
Görmediler bu arada beni ha. Sırf full shift'le gittim oraya.
O ananı avradını sikeyim
Bomba da attılar sana.
Evet bomba da attılar bu arada bana.
senin amına koyduğumun karısı.
Ne alaka amına koyayım?
Oh.
Sikerim bak. 2000 lira verdim Battle Pass aldım.
Vay enayi.
Ah yine mi keder ama artık
Siz enayisiniz enayi.
Aynen değil mi dedi, ben de almadım.
yeter. Chat kasa açtı altından para kaldı mı ki amına?
Hileciler de aynısını dedi büyük ihtimalle. Bizi para verdim. Hile kullanmam lazım.
Tabii tabii.
Ne yapıyor tabii.
Vay. Oye ya.
Aa, bir tane daha var. Girdim.
Ben yayın dışı basit eğlenceden devam. <laughs>
<laughs>
Na, rushlamayın ya.
AWP uzakta bekliyor.
Başlamam ki pusuyor mu oldum ya da? Neredesiniz?
Vurdum 1 HP.
İstanbul kızları neredesiniz? Nerede?
O Bolt ile bu arada.
Rampa 1 HP.
Bolt ile Dızcı da ile.
Gold deyince aklıma rast geliyor ya.
Oğlum. Arada biz kaynadık ya amına koyayım ya.
Yine yaktılar palası kanka. Dönüyor bunlar galiba yine.
<laughs>
Şaka gibi amına koyayım ya.
Eray git git oradan git. AP falan var fazladan alırsın belki.
Yok oynamayacağım orada abi. Bak, öldürürler sonra beni.
Short gelir mi mid?
Short gelir mi mid? Aynen. Virgül yok amına koyayım.
Yani midden short gelir mi? <laughs> Midden short gelir mi? Anladın mı? Anladın.
Short'tan mid gelir mi short?
<laughs>
Kal abi sen kal havada kalsana.
Ha? Bunlar fake attı bu arada.
Oğlum bak, sorumu cevaplamadınız ama hala short'tan gelir mi?
Kesin A gelecek bunlar ya. I don't know man. Arkadaşlar ben psikoloji kitabı okuyan bir adamım. Bu adamlar palası yakıp fake attılar. A girecekler.
Bu oyna.
İyi izleyin. Evet A geliyorlar. Geliyorlar bak. Dedim. Bir kere beni tam bırak vuracağım.
Abi Palas'a bana bakıyor vur. Bana vur. Palas'a bana vur.
Tam vuracağım. Bu kadar.
Son mermisiyle vurdu sanırım.
Oğlum sana diyorum ki psikoloji kitabı okuyorum diyorum sana hızlıca ya.
Nereden okudun? Hangi psikoloji kitabını okudun sen ya?
Tamam ben reddetmedim abi.
Ha bak beni dinledin, adamlar nasıl aldı gördün mü? Giremediler.
Psikoloji kitabının adı ne?
O da bilmiyor ki.
Şeker portakal işte.
Kavgam.
Psikoloji kitabı mıymış o?
Psikoloji nereden baktığın önemli aslında.
Ben senden gaza geldim.
Psikoloji...
Ben de manipülasyon kitabı okuyorum artık.
Aynen öyle. Ebo da onu okuyordu.
Be.
Nerede benim?
Ama Ebo şu sıralar Steam'den oyunlar oynuyor.
Sol el oynayacağım.
Ebo okumuyor.
Ebo'nun oynadığı oyunları gördünüz mü?
<laughs>
Evet.
Al hocam al al kitap gör bak.
Oğlum şey Rami'yi engel şey arkadaşlıktan çıkarmış.
Gördük.
Şey oyunlarıma bakıyor diye. Ben tavsiye istiyorum kanka.
Headshot attı bir tanesi.
Ben onu anlamadım. Zaten herkes görebiliyor ki Ebo'nun aldığı oyunları.
Oh verdim ağzını bir. Bir daha çat.
Kime sıkıyorum lan?
Kanka öleceğim mi? Heh.
Short'tan var lan. Short'ta birini gördüm sanki.
Öldü öldü.
Silüet mi gördüm short'ta amına?
Abi City'ye baksana ya.
City de galiba bu adam. Aynen.
Helal.
Neredesiniz?
Neredesiniz?
İstanbul'un en güzel kızları.
Nerede? Abi İstanbul kızları harbi neredesiniz ya bu arada bir şey soracağım.
Oğlum ben Türkiye'ye geldiğimde hiç ezan sesi duymadım. O aklıma geldi.
Abi hadi hadi seni bekliyorum.
Ne bileyim ya bir siktir git Mami.
Aa bak vizeyi alamadın.
Emir'in orada kaldın ya. Emir ekstra yalıtım yaptırdı ses duymamak için kanka.
Ha sanırım anlamadım ki ben de.
Aynen aynen.
Sanırım şurada.
Amına kodum şey bir çekil la. Headshot yedim senin yüzünden.
Oğlum adam bana sıkıyor, atmayın. Kanka tarihin en kötü bomba takımı.
Ya AK'm var.
Aa amı yandı lan.
Ben herkese vurmuşum amına koyayım. Bu ne?
Ay.
AK'mi alın, Palas'ta AK var.
Alayım.
Çık.
Aldım.
Unutma. Ben alacaktım.
Tamam vereceğim ben sana, al.
Ay ay ölüyorum ölüyorum.
Al attım.
Ona Falcon alsın bir çekebiliyor musun?
Yo ben P90 oynayacağım bu oyunda. Peki benim 5 kile bir yorum yapıldı mı?
Sağlam.
Hı hı.
Hakiki 5 kill yani. Yeri ve zamanında 5 kill.
Benim 7 kill var, soruncuyum.
İyi bu ne oğlum? Şey iğrenç duruyor. Ne deniyor bunun adını? Unuttum amına koyayım.
O hala kasıyor gibi ya.
Aa sallanıyor.
Order niye prison oynuyor tek başına? Mal. Oğlum şu flash hiçbir işe yaramıyor. Şunu atmayın artık. Ne yapıyorsunuz?
Kanka.
Neye mi giriyorsunuz lan?
Bilmiyorum, dızcı girdi amına koyayım.
Özü ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Gelsene abi.
Geleyim abisi.
Öldüm kitchen'da.
Yanıt verilmiyor kick'te şu an.
Team nerede team?
Kitchen kitchen. Tek adam kitchen.
Etiketleyin. Etiket atın arkadaşınıza. Yok.
Orada orada.
Girmesin.
Orada minik orada.
Bir canım öldüm.
Bir tane daha var.
Ha, uğurluk iğrenç gözüküyor.
Çok sallanıyor bir de ya. Hop hop.
Ya ben ne
Oğlum
Kanka
sıkıyorum yani?
kanka niye ölüyorsunuz siz?
takımın smoke'ları bitiriyor. <laughs>
Ama saçma yani. Benim de mermim gitmesi lazım.
Aa çok geldi. Timing'e sokacağım ya.
Aa. Tek adam kalmamış mıydı lan?
SS. Kanka ooo oynadığınız oyunu sikeyim ya.
Ne güzel bir açtım.
Vallahi ya.
Verdiğiniz ele bak ya.
Oğlum niye gidip rushlıyorsunuz amına koyayım? Adamı da duymadım bir de.
Siz kaybetmek istiyorsunuz.
Kanka artı 100 kazanacaksın kanka.
Estağfurullah.
Sus amına kodum eşeği seni.
Eyvallah kanka, tamam artı 100 kazan senin olsun artı 100.
Ben vuramadım da mermim nereye gitti benim orada amına koyayım ya. Tuğcu AK at bakayım abine. Deagle'ını yaptım ya.
Vallahi abi söyleyeyim mi? Gram param yok.
Hızlıca bunlara hiç atma.
At at.
Öyle sınık değil oğlum insan oynamıyoruz bayağıdır.
AWP çekti orospu çocuğu. Deagle at bari lan.
Var abi çekebiliyorsun AK.
Deagle at bari. Armor almadım. Lan Deagle at bari diyorum. Çocuk mal ya.
Ver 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 abi abi abi.
Atacağım flash'ını attım.
Armor almadım.
Ne?
Bekle bir tane açacağım, bekle biterken bir tane atacağım.
Armor almadım.
Attım bekle patlayınca geç.
Ne yapayım bana ne? Senin malın.
Ulan kendime biraz attım, adam da kör olmuş. İkimiz de vuramadık birbirimizi ya.
Bir tanesi site'da kutunun yanında.
Ya armor almadım ya.
Ulan. Bana bak ya.
Helal.
Oğlum bu ne sıkıyor bana?
Çok iyi vursana CT'de.
Ama o güzelliğine bak ya.
Smoke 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 şeyde City'de smoke'ta.
Ananı alayım.
Smoke aldı.
Yapmayın yapmayın.
Bekle pikleme sakın ha.
Minik arkalıyor, minik arkalıyor.
Nereden vurdu beni? B'ye gitsene abi Eray, B'ye gitsene.
Ya gerek bile yok
Allah Allah.
Aa.
ya. Riske atmaya gerek var mı ya? Ver bakayım şunu.
Ne kapından.
10 canlı adama meydan okuyorum ya amına koyayım. Vuracak kafama şimdi.
Kanka arkadaşlar gruba bir şey atıyorum. Şöyle bir şey geldi bana. Bir menajer buldum.
Yarrağına.
Dur
Yarrağı yedik ya.
şey ben çok takım <laughs> takım tutmuyorum ben de Epin.
Yine kim dolandıracak acaba bizi ya?
İsterseniz.
Aa.
Ananı sikeyim.
Aynen.
Eray bu senin işine yarar.
Evet.
Tamam ayarlasınlar o zaman hadi.
Tamamdır, söylüyorum.
Ayarlasınlar Eray hadi.
İsteyen varsa yazsın.
Eray ve ekip yaz.
Ben Türkiye Spor. Girdim ben. Beboş.
B clear.
Orospu çocuğu.
Solda minik solda şurada bir yerde galiba. Ananı
Ya rampa
Ananı
bacını.
rushlamış.
sikeyim, korktum.
Base'den geliyor biri.
Kanka şu B'ye gelsenize.
Birisi base'den geliyor.
Kanka birinin canı çok az.
Rampa rushladı. Bomba da ta anasının amında ya bir de.
Onun canı az minik.
Tamam.
Ha.
Bekle flash atayım.
Diğeri base'de olabilir. Ya bombayı görmüştür o.
Kapıdan ara geceler. Ah.
Bravo man, bravo.
Eray al dostum, flash attım Eray.
Good job man.
Ananı sikeyim.
AK aldım, oynarsın hızlıca. Zaten AK alabiliyordun gerizekalı, niye söylemedin bana?
Bana at bana bana.
Aha Minik Eray.
At bana. Eyvallah. Eray uçuyormucular geldi saat 7'ye yaklaştı.
Açacağım ya. Bugün 7.30'da açacağım bir de ya.
Tek tek time atıyorlar. Nasıl 7.30 açtın?
Aa!
Bugün 7.30 abi.
Niye amına koyayım, sebebi ne?
Dün geç açtım, bugün 7.30.
Yok geç açmadın dün.
Ay senin ben.
Açtım.
Alakası yok. Adama mermi sıktım gitmedi.
Ama şeyde liselilere kıyak geçsin. Uyuyorlar erken ya.
Aynen öyle.
Hakan mal mal konuşma ya.
<laughs>
Bundan sonra saat 7'ye sabitliyoruz artık.
Yok yok o 7 de o 7 çok.
Ya salak salak konuşma.
Bak Eray 7'den elim ayağım titredi, öldüm amına koyayım.
7.
Hayır Eray.
Ya bu adam sağ sol sağ sol yapa yapa vuruyor.
Kanka gidip ölürseniz gider 5'te açarım yayın.
Hayır hayır tamam.
Aa, ölmezsek 9 açar
Roundu kazanalım.
<laughs>
mısın peki?
Canaz. Sasu.
Hele yanıcı atsana.
Gel.
İçeride o.
Ha, adam uyanınca bir
Atlar minik
Şimdi bak, psikoloji
gram işlemez.
midden gelir ha.
Yandı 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 yandı.
kitabı okuyan bir insan olarak bu adam atlayacak buradan. Rahat ol. Bak şimdi iyi izle. Atla yavrum. Hangi kitap bölümünü okuyamadım acaba ya? Ondan oldu galiba.
Bence şimdi City'den gelecek benim psikoloji bilgime göre.
Yo, yine hala burada.
Yok City'den bak izle şimdi. Benimki daha kaliteli. İngiltere kitabı benimki.
Ne alaka mal.
Burada. Bak atladı adam, gördünüz mü?
Ha gecikmeli ama seninki.
Ha?
O yapacak bir şey yok.
Ha, Türkçe kaynak, Türkçe kaynak gördün mü?
Okumuşum ama. Hayır hayır okumuşum da.
İle ile.
Dileyli okumuşum demek ki. Oğlum biliyorum biliyorum.
Hayır hayır abi sen çok önünü okudun adamın yapacağını. Adam biraz geç tahmin etti.
Aynen. Aynen öyle.
Ya, üstün zeka yani.
Biliyoruz oğlum. Emir siktir git benden artık silah falan isterim. Dayak yersin benden bak ha.
Atsana abi.
Al o zaman.
Hadi bakalım. Bu da olur.
Üstün zeka Eray.
Dızcı CT'ye smoke'unu atıyorum abisi oyna.
Bir flash atsana sadece.
Ya Butterfly değilmiş.
Atacağım ben atacağım, sen yürü.
Eray Ruby'yi versene, karambiti vereyim.
Smoke yokmuş. Smoke at bana öyle git.
Bak dodge'ladı beyler, duyuyor musun?
Amına koyayım ben smoke atana kadar dızcı açtı ki zaten orayı.
Flash'ını sikeyim senin. Hiç gerek yok kanka o flash'a.
Ananı sikim, nereden öldüm lan? Jungle'da galiba beyler. Jungle jungle.
Kanka marketten geldi biri.
Quad.
Oğlum jungle'da bana vurdu adam bir tane. Yardım edin lan.
O bombayı alın kurun.
Vuramıyorum, adam var.
Geldim ben geldim.
Kolpacı Eray yani nerede?
O adam palastan falan gelebilir bak.
Tamam pompalıymış.
Yeri bilinmiyor. Arka gelecek o büyük ihtimalle. Psikoloji kitabı okudum. Buradan gelecek.
Dur dur adamı çekeceğim, dur dur.
Yok kanka jungle'da adam.
Gözlük kitabı.
Jungle'da.
Ha.
Senin de.
Yanlış okumuşsun.
Yanlış okudum.
<laughs> Onun hanım.
Ah.
Ah mı?
<laughs>
Ya kanka 9-9 oynadım bak orospu çocuğu ya.
Ne oldu?
Eray, bir kez daha ölür müsün Eray? Bir kill almadan bir kez daha ölsene.
Hayır.
Bak mal mal.
Öldürsene. Sen öldür. Bunu sen yap.
Direkt ban yersin.
Hayır hemen öldürme, bekle. Biraz geçsin öyle öldür. Hani neticede ölsün, anladın mı?
Ben bir dakika kapıyı açıp geliyorum bir saniye.
Git git biz bitiririz oyunu.
Ama bu satış eliydi. Ya vurma vurma orospu çocuğu.
Bomba da onda.
Oğlum. Kanka bunlar
Ama eli alırız zaten, gel. Ya kill aldı ya.
Oğlum AWP mi bozdular bu oyunda amına koyayım?
CT'de mi?
Konektör yakın vardı. Konektör yakın. Bravo.
Helal.
Of Eray ya.
GG 34 vurdum ben daha ne yapayım?
Of ya. Kill aldı.
Ben bu Optum oynayacağım ya. Zıplaya zıplaya.
Bu ne ya?
Ne versin Emir abi?
Aa ben şey açabiliyorum.
Bana 13.600 verdi.
Eray. Ne verdi 13.600?
Ha?
13.600 şey oldum ben, puan oldum.
XP mi verdi?
Oo, onu bana iki tane atlattı galiba lan.
Bu ne kanka? Bana hiç şey vermedi.
Onu
Yok,
35 vurdum.
oğlum kazanınca ne veriyormuş haftalık bonus daha?
2 yıldız, 4 yıldız verdi sana toplam.
Oğlum ben 30 35 vurdum, bana kaç verecekti ve almadım ben.
Kanka bu Jurox geri zekalı ya.